Ebu Suud Efendi Hazretleri sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki: Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti geçmiş bütün ümmetlerden efdaldir ve üstündür. Ümmeti Muhammed içinden çıkan bütün veliler Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i şeriflerine tam uyarlar ve sıkı yapışırlar. Onlar hidayet yolunun en nadide yolcularıdır. Peygamberlerden aleyhisselam sonra bütün mahlukatın en üstünüdürler. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam'ın âli ve ashabı ise her hususta herkesten daha üstündürler. Bütün eshab-ı kiramın da en üstünü ve halifeliğe en layık olanı Hazreti Ebubekr Sıddık'tır. Hazreti Ebubekr Sıddık'tan sonra nefislerinin esaretinden kurtulmuş olan eshab-ı kiramın içinde halifeliğe en layık olan Hazreti Ömerül Faruk'tur. Bundan sonra Hazreti Osman-ı Zinnureyn'dir ki başkasıyla ümmetin işi zinet ve intizam bulmadı. Bunlardan sonra ise ilm ve vefada Allahü Teala'nın arslanı ve halifelerin sonuncusu olan Hazreti Ali'dir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytinin ve eshab-ı kiramının himmetleri ve gayretlerinden başka bir şey ile din-i İslam intizam bulmadı. Onlar öyle yüksek kimselerdir ki isimlerini hürmetsiz olarak anma. Onlar tarafına tazim etmeden dahi bakma. Eshab-ı kiramın hepsi hakkında iyi itikat besle. Onlar hakkında kalbine gelen kötü düşünceleri bertaraf et. Aralarında vaki olan hadiseler hakkında da dilini tut. Kimseye itiraz etme ki dinini yıkıp elden kaçırmayasın.